Değerli arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisiniz. Sağlığınıza duacıyım. Bugün bazı terimleri kavrayalım istiyorum sizlerle. Efendim bazı konuları anlamak daha kolay olur tabii ki böylece kavrarsak. İletişim kolay olur. Bu da nereden çıktı demezsiniz. Evet, konumuzun başlığı Edebiyat Terimleri Sözlüğü. Nereden başlayalım arkadaşlar? Evet, karşımızda MERSİYE var değil mi? Duydunuz daha önce Mersiye'yi. Nerede duydunuz? Divan Edebiyatı'nda duydunuz. Peki neydi MERSİYE? Divan Edebiyatı'nda ölen kişinin, dikkat, ölen kişinin, kimsenin de diyebilirsiniz, değerlerini ve meziyetlerini öven, onun ölümüne acındıran şiirlere denir. Hatırladınız, bunun karşılığı vardı. Neydi? Sago'ydu değil mi? Sago İslamlık öncesindeydi. Sonra Mersiye'nin halk edebiyatı karşılığı neydi? Ağıttı değil mi? Hatırladık mı arkadaşlar? Peki ölen kişinin arkasından söyleniyor. Peki burada bir kavram daha var. Nedir o? Perde. Perde deyince ne anlıyoruz? Hemen verelim bilgiyi. Tiyatro eserlerinde piyesin başlıca bölümlerinden biridir. Hani var ya arkadaşlar piyes, her bölüme bir perde deniyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Üçüncü perde, birinci perde falan filan deniyor işte. O her bölümün adı perde olarak geçiyor. Peki mitoloji diye bir kelime duydunuz mu? Arkadaşlar mitoloji efsane kısaca. Efendim yani geçmişte olmuş, yani daha çok olmuş değil de olduğu düşünülen varsayım arkadaşlar. Milletlerin büyüklüğüyle, tarihi geçmişinin bir uzunluğuyla, uzaklığıyla alakalıdır mitoloji sevgili gençler. Yani köklü milletlerin tarihleri hep mitoloji ile doludur arkadaşlar. Efsane. Mitolojide genellikle efsaneler süsler. Peki. Seci diye bir şey duydunuz mutlaka. Nedir seci? Eski nesirde. Eski nesir adı neydi arkadaşlar? İnşaydı, hatırladık mı? Evet. Eski nesirde ahengi sağlamak veya bir fikri vurgulamak maksadıyla kullanılan kafiye denir arkadaşlar. Bu, bu bir kafiyedir. Nedir kafiye? Düz yazıdaki kafiyenin adı nesirdir. Tamam mı arkadaşlar? Düz yazıdaki kafiyenin adı seci. Peki. Motif diye bir şey var. Duydunuz. Evet. Nedir motif? Bir edebi eseri meydana getiren en küçük unsura motif denir. Efendim şu motif, bu motif falan deniyor arkadaşlar. Her bir unsura bir motif deniyor. Peki. Sembol nedir? Bir duygu veya düşünceyi ifade etmek maksadıyla tabiat veya eşya aleminden alınan unsurlar denir. Yani semboller arkadaşlar somutlaştırma olarak geçiyor. Yani semboller somut oluyor, bir şeye benzetiliyor, onunla ilişkilendiriliyor. Yani istiare yapılıyor daha doğrusu, istiare.
Efendim, istiarede genellikle sembolik unsurlardan faydalanılıyor. O zaman tekrarlayalım. Bir duygu ve düşünceyi ifade etmek maksadıyla tabiat veya eşya aleminden alınan unsurlara sembol deniyor. Mesela ne bileyim öfke ateşle ifade ediliyor. Mesela ne bileyim ben mutluluk kırlangıç olarak ifade ediliyor gibi arkadaşlar. Peki mesela fesatlık kurt diyoruz. Onun içinde ne kurtlar var ne kurtlar var dediği zaman onun fesat olduğunu anlatıyorsunuz. Semboliktir yani anlatım. Efendim buna temsili istiare deniyor arkadaşlar. Ne diyelim? Temsili istiare. Peki arkadaşlar. Muhammes nedir? Muhammes, bakınız Hamse'den geliyor. Hamse Arapça beş demektir zaten. Arapça beş manasına gelen Hamse kelimesinden türetilmiştir Muhammes. Beşli demektir. Beşli. Divan edebiyatı peki nedir arkadaşlar? Divan edebiyatında her bendi beş mısradan oluşan manzumeler denir. Yani bentler var ya arkadaşlar, şunlar bent biliyorsunuz. Şuraya bir bent deniyor. Kaç tane mısra var? bir, iki, üç, dört, beş tane. İşte mısradan oluşan manzumelere, bu şekilde oluşan manzumelere, şuna değil ha, hepsi beşli olacak. Şu bentler beşli olacak, beşli olacak. Biz bunlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Muhammes diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Peki, Sone'yi duydunuz değil mi? Sone. Bu da bir nazım biçimi. Nazım biçimi. Bak karşılıklı denk gelmiş arkadaşlar. Ancak Fransız edebiyatında art arda sıralanan iki dörtlükle iki üçlükten oluşan nazım şekli. Yani bir batı nazım şekli olarak bilsek de yeterlidir. Batı'dan ne gelmiş? Sone, terzerima, balat gibi tür, e, nazım biçimleri gelmişti. Hatırladınız mı arkadaşlar? Peki. Şimdi bir de murabbayı öğrenelim. Neymiş murabba arkadaşlar? O da Rabia'dan geliyor. Dört demektir arkadaşlar Rabia Arapça. Murabba her bende dört mısradan oluşan nazım şekline. Yani arkadaşlar bak kaç tane var? Dört. Şunlar neydi? Bentti. Şunlar bentti. Dört. Ha, şimdi buna ne diyeceğim? Ben murabba diyeceğim. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki. Şuara tezkiresi diye bir şey duydunuz mu? <laughs> Efendim, tezkire, şuara şairler demek. Eski Türk Edebiyatı'nda belli bir devirde yetişen şairlerin kısaca hal tercümesi, tezkire, hal tercümesinden bahseden, hem biyografi de diyebilirsiniz arkadaşlar bunlara. Efendim, biyografi türü, efendim. Eskiden biyografi yoktu, tezkireler vardı. Peki, hal tercümesinden bahseden ve şiirlerden örnekler veren kitaplara biz ne diyorduk? Şuara, tezkiretü şuara. Bakınız eski ifadesiyle tezkiretü şuara, şairler tezkiresi demektir. Tamam? Evet. Peki, müfret.
Tek beyitten, beyitten ibaret şiirler denir arkadaşlar. Müfret, fert demektir zaten. Aynı kökten geliyor. Fert tek demektir arkadaşlar. Fert hatta bize kişi anlamı gelir. Kişi daha sonra bire, birden bire yapılmış. Hatırladınız mı? İlişkilendirebildiniz mi arkadaşlar? Sanırım evet. Ne diyor? Tek beyitten ibaret şiirlere. İşte bu müfrettir. Müfret beyit deniyor. Peki arkadaşlar. Evet, tarih düşmek diye bir şey duydunuz mu? <laughs> Evet arkadaşlar. Eskiden bu gelenekti arkadaşlar, doğan çocuklar ya da önemli tarihler, savaşlar, depremler tarih düşülerek. Buna ebced deniyor arkadaşlar. Ebced hesabı. Tabi D T'ye dönüyor, ebced oluyor. Divan şiirinin ebced hesabına göre önemli gördükleri olayların yıllarını tespit eden manzum eserleridir. Manzum eserlere tarih denir. Tamam arkadaşlar. Peki arkadaşlar. Yani ebced hesabıyla şiirler yazılıyor böyle. Genellikle bunlar beyit oluyor arkadaşlar. Bir beyit. Biz buna tarih düşmek diyoruz. Tamam arkadaşlar. Peki. Münşaat. Az önce inşadan söz etmiştim. İnşadan. Efendim. Nerede söz etmiştik arkadaşlar? Unuttum ben de ama neyse. Ha, seciden bahsederken düz yazı kafiye demiştik ya arkadaşlar. İnşaların olduğu eserlere münşaat deniyor arkadaşlar. Hemen okuyalım. Divan edebiyatında süslü, tumturaklı, nesir, evet, süslü tumturaklı nesir. Niye bol miktarda seci yapılıyor? Bağlaçlar birbirine bağlanıyor. Aliterasyonlara da yer verilebiliyor. Bunların topluca bulunduğu mecmua veya kitap. Evet, İnşalar, bir sürü inşa dediğimiz eserlerin bulunduğu kitaplara münşaat deniyor. Tamam? Evet. Peki arkadaşlar. Evet. Naat'ı da görelim arkadaşlar. Sonra tasavvufa geçeriz buradan. Naat, divan edebiyatına Hazreti Peygamber ile dört halifeyi öven manzumeler verilen ad. Genellikle Hazreti Peygamber anlatılır ama dört halifeyi de anlatılan, anlatılabiliyor. Bunlara biz naat. Naat'ın arkadaşlar şey amacı nedir? Şurada yazıyor övgü. Evet, temel amaç övgüdür arkadaşlar. Övgü. Yüceltme vardır. Tamam arkadaşlar. Peki şey olursa Cenab-ı Allah'a karşı, Rabbimize karşı yazılanlarda ne deniyordu arkadaşlar? Münacat deniyordu. Hatırladık mı? Evet arkadaşlar. Peki arkadaşlar. Naat'ı da öğrendik. Şu tasavvuf. Evet. Tasavvuf öyle tabii kısa bir açıklamaya kavranacak bir şey değil arkadaşlar ama en azından temel birkaç bilgiye sahip olalım. Evet. Biraz yarım yamalak da olsa en azından duymuş oldunuz. Nedir? Tasavvuf arkadaşlar. Tasavvuf bakınız. İslam dininin esası olan Tanrı'nın birliği mesela arkadaşlar. Tanrı'nın birliği nedir? Tevhid.
Evet, tevhid birlik demektir arkadaşlar. Peki. Efendim, Tanrı'nın birliği fikrine dayanır. Tamam. <clears throat> Tasavvufta da aynı şey anlatılır. Tasavvufa göre varlık tektir ve bu tek varlık Allah'tır. Allah aynı zamanda mutlak iyilik ve mutlak güzelliktir. Evet. Allah'ın dışındaki bütün varlıklar onun görünüşlerinden, dikkat, onun görünüşlerinden ibarettir. Fakat görünüş demek Allah'ın ta kendisi demek değildir. Yani sen, ben, hepimiz dağ, taş, toprak Allah'tan bir parçadır efendim. Dolayısıyla efendim değerlidir. Her şey çok değerlidir. Ee, tasavvuf işte bu inanca dayalı. Bunu şöyle ifade etmek lazım. Daha dünyadayken ölmeden gönül yoluyla efendim, bu bir ahlaktır, disiplindir. Gönül yoluyla Allah'a kavuşmak, Allah'ı bulmaktır diye de izah edilebilir. Tasavvufun öğretisi budur arkadaşlar. Temel öğreti bu. Peki efendim naatı öğrenmiştik arkadaşlar. Nazım şekli nedir arkadaşlar? Hmm. Nazım şekli arkadaşlar bir şiirin mısra, nazım şekli, nazım biçimi aynıdır arkadaşlar. Ama nazım türü farklı bakınız. Nazım biçimi, nazım şekli. Şiirin dikkat bir mısra sayısı ve kümelenişi. İki, kafiye örgüsü şu iki ve kafiye düzeni. Üç, kafiye örgüsü, kafiye düzeni biliyorsun, yarım kafiye, tam kafiye. Kafiye örgüsü deyince de ne anlıyorduk arkadaşlar? Hani şöyle şöyle vardı. Çapraz kafiye, düz kafiye, onları anlıyorduk ya da sarma kafiye. Evet, neyse düzene göre aldığı ad. Mesela nazım şekli deyince aklımıza ne gelecek? Gazel bir nazım biçimidir. Kaside nazım biçimidir arkadaşlar. Şarkı bir nazım biçimidir ya da şeklidir. Koşma halk edebiyatı bir nazım biçimidir. Batı edebiyatı terzerima, balat mesela, sone bir nazım biçimidir. Tamam. Mesela halk edebiyatına semai bir nazım biçimidir. Semai. Peki arkadaşlar, taştır nedir? Ha. Taştır arkadaşlar, başka bir şairin manzumesinden alınan her beytin birinci ve ikinci mısraları arasına gene birinci mısra ile kafiyeli üç mısra yerleştirmek suretiyle yazılan şiirlere taştır denir. Tekrarlayalım, iyi kavrayalım. Bir şairin manzumesinden alınan her beytin birinci ve ikinci mısraları, bilmiyorum anladınız mı? Birinci, bak ne diyor? İkinci mısralar arasında gene birinci ve mısra ile kafiyeli üç mısra yerleşir. Bak şu kaf, şuraya kafiye, Üç tane, bir, iki, üç tane mısra yerleştirmek suretiyle yazılan şiirlere taştir deniyor. Tamam mı arkadaşlar? Şunu da kafiyeli olacak. Yani şu A ise bunlar da A, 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 B olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu nazım biçimine biz ne diyoruz? Taştir diyoruz. Peki. Evet. Bunu da kavradık herhalde değerli arkadaşlar. Efendim, kavradığınıza eminim. Evet. Nesir diye bir şey duydunuz mu? Nesir. Çok duydunuz. Elbette çok duydunuz. Nesir düz yazı canım. Yani değil mi? Hemen şunu okuyalım. Sözün nazım gibi vezin e, kaidelerine uymadan düz ve serbest şekilde anlatılışına denir. Evet, söz düz şekilde anlatılıyor, nesir oluyor. Ha, belli bir ölçü kafiye olursa o zaman manzume oluyor. Nesirin karşıtı nedir? Karşıtı nedir arkadaşlar? Manzume. Yani tam karşıt denmez belki ama arkadaşlar. Yani şu ölçülü yazı, bu da ölçüsüz yazı. Peki. Taşları öğrendik az önce arkadaşlar. Efendim, şu pastoral şiiri de öğrenelim mi? Öğrenelim. Peki. Pastoral şiir nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Pastor çoban. Çoban kelimesinden türetilmiş. Çobanların daha geniş olarak köylerin hayatını şairane bir tarzda, evet, tasvir eden manzum eserleri. Arkadaşlar şiir türleri var ya, satirik, pastoral, didaktik, epik falan, hatırladınız mı? Evet. Ha ne demiştik burada? Çoban ve kır hayatına. Çoban ve kır hayatını anlatan şiirler pastoral şiir. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Bunu da kavradık herhalde. Kavradık değil mi? Peki arkadaşlar. Pastoral şiire geçebiliriz. Ha, ne var burada bakınız? Terzerima var. Terzerima nedir peki arkadaşlar? Bunu silelim isterseniz. Bu İtalyan edebiyatı nazım biçimlerinden, batıdan gelmemizde, ne zaman Servet Fünun döneminde geldi. Üçer dizelik bentlerden oluşuyor. Üçer dizelik, bakınız şöyle. Üçer dizelik bentlerden oluşuyor. Bent sayısı sınırlı değil, semaide olduğu gibi. Son bent tek dizeden oluşuyor. Son bent tek dizeden oluşuyor. Dante'nin İlahi Komedyası bu nazım biçimiyle. Hatta bunun nazım e, kafiyenin işi nasıl hatırladınız mı? A, B, A. Şu B'yi alıyorduk. B, C, B. Şu C'yi alıyorduk. C, D, C diye devam ediyor değil mi? Hatırladınız mı arkadaşlar? Evet ve sonunda da tek dize vardı. Dante'nin İlahi Komedyası bu türde yazılmıştı. Hatırladın mı? Dante'nin İlahi Komedyası on sekiz yılda yazı, yılda bitmiş, tamamlanmıştı. Efendim, cennet, cehennem ve Araf bölümleri vardı. Araf, cennetle cehennem arasındaki bölümde biliyorsunuz.
Peki arkadaşlar. Bunu da verdik. Verdik bakalım. Evet, başka hangi bilgiyi paylaşacağız sizinle? Bakınız. Tuluat, ulama, efendim, üslup, velayetname. Bu terimleri de öğrenelim ve bugünkü dersimizi, sohbetimizi tamamlamış olalım. Tuluat kelimesini duyarsınız ama ne olduğunu bilmeyebilirsiniz arkadaşlar. Günümüzde çok kullanılmıyor. Eskiden çok yaygındı. Karagöz ve orta oyunda olduğu gibi yazılı bir metne bağlı olmadan oyuncuların doğaçlama olarak oynadıkları halk tiyatrosu. Arkadaşlar bir kişi var, sahneye çıkıyor. Efendim kişi yapalım isterseniz şurada. Efendim sahneden elleri yapalım şöyle. Doğaçlama olarak bir şeyler söylüyor. Kavuğu da var tabii. Pişekler falan şöyle kavuğu da var. Bunlar doğaçlama yalnız. Doğaçlama ne demek? Düşünmeden aklına geldiği gibi. Daha çok ne var? Esprili var burada. Espri, mizah var arkadaşlar. Oynadıkları halk tiyatrosuna. Yani tuluat bir halk tiyatrosu, unutmayınız. Halk tiyatrosu. Bu arkadaşlar düğünlerde, bayramlarda, köy meydanlarında, şehir meydanlarında çok da oynanan bir oyun. Peki. Belli sanatçılar var. Mesela Türk Edebiyatı'nda ne bileyim ben, e, İsmail Dümbüllü'yü hatırlayabilirsiniz. İsmail Dümbüllü. Evet, ben seyretmiştim arkadaşlar. İsmail Dümbüllü. Evet. Tabii şimdiki nesil uzaktır bu kültüre biraz. Ulama. Evet, ulama, ulama duymuşsunuzdur. Sessiz harfle biten bir kelimeyi sesli harfle başlayan bir kelimeyi birleştirerek okumaktır. Yani ne demek o? Mesela şöyle arkadaşlar. Sabahtan uğradım. Sabahtan uğradım mesela. Şimdi dikkat edersen sessiz de bitti. N harfi de bitti. Şu U ünlü de bitti, sesli. Ben bunu okurken ne diyorum? Sabahtan uğradım ben bir güzele. Değil mi arkadaşlar? Sabahtan uğradım, uğradım gibi. İşte şurada ulama var. Ulama bu arkadaşlar. Peki. Okuyalım bir dakika arkadaşlar. Ne diyor? Sesli harfle başlayan bir kelime birleştirerek okumak. Bak birleştirmek değil, birleştirerek okumaya biz ulama diyoruz. Efendim, üslup. Bir yazarın duygu, düşünce ve hayallerini anlatırken dili kendine göre kullanma tarzını arkadaşlar. Hani derler ya, her yiğidin bir yo- yoğurt yeme tarzı vardır. İşte o yoğurt yeme şekline biz üslup diyoruz arkadaşlar. Ya da biçem de deniyor arkadaşlar ona. Biçem, üslup, anlatım biçimi de deniyor arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Yani nazım biçimiyle karıştırmayın sakın. Ha efendim. Hani bir şiir dinliyorsunuz ya da bir metin. Aa diyorsun bu olsa olsa falan şaire aittir ya da yazara aittir. Onun üslubuyla ilgili, kelimeleri cümleye yerleştirmesiyle ilgili, benzetmeleri kullanma şekliyle ilgili, sıfat ve zarfları nasıl kullanması, kullandığıyla ilgili arkadaşlar. Peki, üslup böyle oluşuyor.
Ve son bir terim, son bir edebi terim, kavram, ne derseniz deyin, ikisi de doğru. Evliya menkıbelerin toplandığı eserler arkadaşlar. Menkıbe, hani yaşanmış olaylar anlatılıyor. Menkıbe efendim, tabi abartılı olabiliyor. Evliya ne demek? Veli demek arkadaşlar. Velilerin, velilerin, ha veli demek hani Allah dostu olarak adlandırılıyor ya, o kişilerin yaşadığı böyle e, bir takım olağanüstülükleri anlatan eserlere velayetname deniyor. Arkadaşlar bu ders burada bitirelim isterseniz. Bayağı bir şey öğrendik değil mi? Bu bilgileri tekrar ediniz efendim. Kültür olarak da lazım bunlar efendim. Biraz ansiklopedik kültür olarak lazım efendim. Entelektüel olacaksınız sonuçta. E, sınavda da gelebilir. Bunları öğrenin. Zarar olmaz. Kârınız olur. Ve bazı temel bilgiler olduğu için bunlar tabii ki e, efendim konuları kavramakta da size kolaylık olacaktır. Bunlar şifredir. Anahtar kelimelerdir. Tekrar görüşmeyi diliyorum. Efendim, hoşça kalınız. Gelecek ders efendim sınav yapacağım arkadaşlar. Yani sınav çözeceğiz öyle diyelim. Heyecanlı ve sabırla bekleyiniz. Hoşça kalınız.